Beyaz çayın yararları nelerdir? Hangi hastalıklara iyi gelir? Sağlığa oldukça faydası bulunan beyaz çayın cilde de büyük yararı bulunuyor. Beyaz çay, tarihi çok eski olan ve Çin'e dayanan bir çay türüdür. Son zamanlarda adından sıkça söz edilen beyaz çay giderek yaygınlaşıyor. Peki beyaz çayın yararları nelerdir? Hangi hastalıklara iyi gelir? Beyaz çayın bilimsel ismi Camellia sinensis'tir. Uzak Doğu patentli olan beyaz çayın ana vatanı Çin ve Tayvan'dır. Yeşil ve siyah çayla aynı bitkiden elde edilen beyaz çayın tek farkı işleniş tekniğidir. Beyaz çay, yeşil çay ya da siyah çay gibi soldurma, fırınlama, kurutma ve fermentasyon işlemlerinden geçmediği için dem renginde bir dönüşüm gerçekleşmiyor. Yoğun antioksidan içeriğiyle kanser türlerine karşı koruyucu olarak bilinen beyaz çay bu özelliğiyle tüm çay çeşitleri arasında nadide ve özel olarak öne çıkıyor. Yararları nelerdir? Beyaz çay kafein içeren içeceklerdendir. Kafeinin metabolizmayı hızlandırdığına dair birçok bilimsel araştırma mevcuttur. Zayıflama etkisiyle öne çıkan bitkilerden biri olan beyaz çay, pek çok insanın etkili şekilde kilo vermesini sağlayıcı ipuçlarından biridir. Vücutta bulunan yağların yakılmasında etkili bir rol üstlenen beyaz çayın aynı zamanda metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeyi sağladığı da bilinir. Flor içeriği zengin olduğundan dişlerde plak ve çürük oluşmasını önler. Günde iki fincan içilen beyaz çayın sağlık açısından önemli bir yere sahip olduğunu ve muhakkak tüketilmesi gereken çaylar arasında birinci sırada yer aldığını belirten uzmanlar, ayrıca yapılan çalışmalarda yeşil çayın tansiyon hastalarında olumsuz etkileri saptanırken beyaz çayla ilgili olumsuz etki saptanmamıştır şeklinde konuştular. Virüs ve bakterilere karşı etkisi yeşil çaydan daha da kuvvetlidir. Çok düşük oranda kafein içerdiği için kafeinin zararlı etkilerinden korunmayı sağlar. Beyaz çayda yüksek oranda kateşin adı verilen flavonoidler bulunur. Bu kateşinler kolon, prostat, mide gibi birçok kanser türüne karşı koruyucu etki gösterirler. Kanser hücrelerinin büyümesini durdurarak yenilerinin gelişmesini engellerler. Güneş, stres ve kötü beslenmeye bağlı oluşan erken yaşlanmaya karşı hücrelerin zarar görmesini engelleyerek cildi korur ve yaşlanma etkilerini geciktirir. Beyaz çay kilo verdirir mi? Beyaz çayın yararları arasında insanların özellikle merak ettiği bir soruda beyaz çay kilo verdirir mi sorusu olmuştur. Bu soru ele alındığında beyaz çayın kilo verme üzerinde olumlu etkileri olduğunu söylemek mümkündür. Bunun en önemli sebebi ise beyaz çay içerisinde yer alan kateşin maddesidir. Çünkü kateşin hem yağ yakımını hem de metabolizma hızını artırması ile bilinir. Bu sebeple beyaz çayı düzenli olarak tüketmek ve bunun yanı sıra beslenme düzenine dikkat etmek kilo kaybını hızlandıracak ve forma girmeyi kolaylaştıracaktır.
Beyaz çay nasıl yapılır? Bir bardak suyu cezveye koyup kaynatın. İçine bir tatlı kaşığı beyaz çay koyup üç beş dakika demleyin. Süzüp için. Sallama beyaz çay poşeti için bir dakikalık bekleme süresi yeterli olacaktır. Yani şayet beyaz sallama poşet çay kullanacaksanız bir bardak sıcak suya bir tane sallama çay atıp bir dakika bekletip tüketin. Günde bir iki bardak içebilirsiniz. Yan etkileri var mıdır? Tüm çay çeşitlerinde olduğu gibi beyaz çayda da az miktarda kafein içeren bir çaydır. Bu sebeple aşırı tüketilmesi sonucunda çarpıntı ve uykusuzluk gibi yan etkilere sebep olabilir. Herhangi bir sağlık sorunu olmayanların günde birkaç bardak içmelerinde hiçbir sorun olmayacaktır.